Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle bir tuzak tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir tuzak yapacağız. E, bu tuzak cidden çok işe yarayan bir tuzak yani. Öyle böyle değil, mükemmel bir tuzak. Hani arkadaşlarınızın kanmaması imkansız yani. O derece hani yanlışlıkla bile tuzağa düşerler yani. Mükemmel bir tuzak arkadaşlar. Önce performansı göstereceğim. Sonra da nasıl yapıldığını göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyip izlerseniz görebilirsiniz. Öncelikle e, pardon. Önce bir third person bir yerden bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar e, şöyle gidelim. Şöyle telefonda biraz kasıyor. Bedava elmas free diamond. Bedava elmas free diamond. Yani şurada gördüğünüz üzere. Uuu, bedava diamond mı? Bu chest'te ne varmış? Aha, diamond kazma. Bu diamond kazmayla bunları kazayım da. Oo, diamondların hepsi benim olacak. Oley. <gasps> Ana düştüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle mükemmel bir şekilde arkadaşlarınızı tuzağa düşürebilirsiniz. Beraber bir serverda falan oynuyorsanız arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz yani. Mantığı cidden çok güzel bir mantık. Hani o tabelaya dokunduğunuz anda G G yani oyuncu düşüyor. Zaten altı bunun lav. Böyle. Şimdi yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu split kontrolü de kapatmak istiyorum. Hani build yapacağım için. Şimdi burada bir önceki videoyu izlerseniz yani çok güzel bir mod tanıtımı yaptım. Silah modu tanıtımı. Onu da izlerseniz çok mutlu etmiş olursunuz. Öncelikle bize gerekli olan malzemeler işte böyle bir çukur kazacaksınız creative'deyseniz. Ya survival'da bile kazabilirsiniz yani kazmayla falan. Böyle bir çukur kazdıktan sonra arkadaşlar bunun en alt katmanına geliyoruz. Şuraya lav kovasını alıyoruz ve her yerine lavı dolduruyoruz. Şöyle biraz uçalım da lav olmayalım. Sonra doldurduktan sonra arkadaşlar bunun altında birer kat daha kazıyoruz. Şöyle bir. Sessiz oldum ki duyun diye. Böyle kazıyoruz arkadaşlar birer kat daha. Çünkü hani tam içine girelim ki tamamen ölelim. Şuraya da hemen herhangi bir blok koyup kapatalım. Şimdi gördüğünüz üzere içine girebiliyoruz bu. Burada bir blok daha varmış. Tamam. Bu bloğu da kaldırdıktan sonra buraya iki katlı bir e, lav yaptık arkadaşlar. Bunun içine düşünce ölmemek imkansız yani. Eğer tek kat yaparsanız arkadaşlar lav söner. O yüzden tek kat yapmayın, iki katlı lav yapın. Böyle yani. Hmm. Şimdi arkadaşlar bize gerekli olan malzemeleri son kez alalım. Şöyle bir tane e, T N T lazım. Bir tane basınç plakası, e, bir tane gravel. Gravel. Ya bunları survival'da da yapabilirsiniz. Yani o kadar da zor bir maliyeti yok. Ama ben tabii videoda olduğum için sizlere creative'de göstereceğim. Yani bunlar yapılabilecek malzemeler. Şu çukuru açmak da en kolay zaten. Hani kürek ve kazma yardımıyla kolay şekilde yapabilirsiniz. Şimdi Şurada en üst katmanı, şurada en üst katman var. Onun bir altından şöyle iki tane blok T N T koyuyoruz. Ve birini siliyoruz. Yapılışı dikkatlice izleyin ki hani siz de aynısını yapabilirsiniz. Bunu koyduktan sonra bunun etrafını tabela koyacağız. Çünkü böylece graveller havada kalacak. Koyalım. Kapat. Bir yazı yazmamıza gerek yok. İsterseniz yazabilirsiniz. Kapat. Tamam. Kapatır mısın? Tamam. Bazen böyle bug'lar olsa da hemen şöyle hızlıca kapatalım. Tamam. E, oyundan sonra böyle dörder defa etrafını kapattıktan sonra arkadaşlar şu köşeleri de koyacaksınız ki köşeleri de koyabilirsiniz. Şöyle sizde de böyle bug'lar olacaktır. E, aldırmayın. Şöyle kapatın. Oyununuza devam edin. Böyle köşelere koyun. E, yapamayanlar yorumlara yazarsa tekrardan yardımcı bir video çekerim bunun için. Şimdi gördüğünüz üzere böyle dokuzlu bir şey oldu. Sizde farklı şekillerde olabilir. Şimdi bunun üstüne gravel koyabilirsiniz. Normalde gravel ayakta durmaz ama tabela yardımıyla ayakta durabiliyor. Böyle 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 bunun yardımıyla graveli e, koyabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen gündüz yapalım. Tamam. Şimdi buradan da şuraya bir tane basınç plakası koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaş buradan geçerken e, T N T ateş alacak. T N T ateş alınca da altında bir birim olmadığı için boşluktan düşecek ve böylece tabelalar da kırılacak. Tabelalar kırılınca da doğal olarak graveller de düşecek. Yani çok güzel bir mantığı var. Hani yapmak cidden zor bir şey. Zor bir şey değil yani, kolay bir şey ama hani sistemi çok mantıklı bir şey. Şimdi görüyorsunuz pat diye geçer geçmez gördüğünüz gibi G G oluyorsunuz yani. Kurtulma imkanı yok. Böyle bir şey. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğendiyseniz, izlerseniz beni mutlu edersiniz. Bay bay.